Haber çıkarmışlar. Ne diyorlar? Türkiye'nin nüfusu 83 milyon, 83 milyondan 38 kişinin eksilmesi milletimizi yıldırmaz. 3 milyon kişi eksilse de bizi hiç yıldırmaz. Tamam, ne var bu ifadede? Yani geniş bir konuşmanın içinden alınmış bir bölüm.
Evet.
Çanakkale'de biz 250 bin şehit verdik. Bizi hiçbir şekilde bu yıldırmadı. Ve halen de yıldırmıyor da. Ama ürkekler, korkaklar, yılgınlar için 38 kişi değil 3 kişi bile olmuş olsa yılgınlık sebebi oluyor. Sesi titriyor, ağlamaklı, korkak yani yılmış, ezik, teslimiyetçi. Hemen diyor masaları kuralım. Abdullah Öcalan'a da gidip müracaat edelim. Kurtarırsa bizi o kurtarır. Aramızı bulsun, kurtarsın bu kafada. Biz de diyoruz 38 kişi değil 250 bin kişi olsa, 3 milyon, 5 milyon kişi olsa bir şeyi değiştirmez. Bu vatanın bir karış toprağını vermeyiz. Tamamı şehit olursa vatanın tamamı onların olsun. Her zaman söylüyoruz. Ama ürkek olanlar tabii 38 kişi yahut işte 50 kişi, 500 kişi olsa ya 1000 kişi olsa mesela şehit sayısı Türkiye'yi teslim eder adam. Ufacık bir olay olsa hemen Abdullah Öcalan'a gidelim, aramızı bulsun, masaya oturalım, süreç başlasın diyen Türkiye'yi PKK'ya teslim etmek isteyen adamlar var malum. İngilizlerin devletin etkisinde olan adamlar. Benim sözüm ona. Şehitliğin büyük bir şeref olduğunu anlattım.
İnşallah bize nasip olur diye duanız var aynı zamanda.
Her zaman tabii ki Allah bize de nasip etsin diyorum.
İnşallah.
İnşallah.
Ailelerine sabrı cemil, uzun ömür istiyorum Cenab-ı Allah. Her seferinde söylüyorum. Dolayısıyla bu açıklamada en ufak yanlış olan bir ifade yok. Allah diyor biz arza geliyor ve onun çevresini eksiltiyoruz. Şehadet alemine gittiğinde buradaki kardeşlerimizde bir azalma olur. Ama bu azalma bizi mağlup etmez. Biz bundan yılgınlığa düşmeyiz.
Evelallah.
Bitkinliğe düşmeyiz. Bizim de benim de arkadaşlarım şehit olanlar var, gazi olanlar var. Benim 3 kardeşim şehit oldu. Hiçbir şekilde yılmayız. Bunu bilecek. 38 kişi değil, 38 bin şehit vermiş olsak yine yılmayız.